Sıtma ilaçları grubunda yer alan kutlu film tabletin etken maddesi klorokindir. Her bir film tablet 155 mg klorokin baza eşdeğer 250 mg klorokin fosfat içerir. Kutlu, beyaz renkli, bir yüzü çentikli ve yuvarlak film kaplı tablettir. 10 tabletlik blister ambalajlarda bulunmaktadır. Kutlu film tablet nedir, ne için kullanılır? Kutlu film tablet, etken maddesi klorokin fosfat olan antimalaryal bir ilaçtır. Sıtmanın baskı altına alınarak tedavisi ve nöbetlerin önlenmesinde, bağırsak dışı, amebasiyas ve eklemlerde ağrı ve şekil bozukluğuna sebebiyet veren, devamlı bir hastalık olan romatoid artritin tedavisinde ve ayrıca bir çeşit romatizmal bir hastalık olan Sjögren sendromunda kullanılır. Kutlu film tablet nasıl kullanılır? İlacı hekiminiz nasıl kullanmanızı önerdiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Kutlu film tablet tok karnına alınmalıdır. Kutlu film tableti yemek sonrasında almak, klorokin fosfatla ilişkili olarak karşılaşılabilecek mide-bağırsak kanalı şikayetlerinin azalmasına yardımcı olur. Yetişkinlerde sıtmanın baskılama tedavisinde her haftanın daima aynı gününde olmak üzere 2 tablet olarak kullanılır. Yetişkinlerde akut nöbetlerin tedavisinde 4 tabletlik başlangıç dozunu takiben 6 ila 8 saat sonra ilave bir 2 tabletlik ek doz ve takip eden 2 ardışık gün boyunca günde tek seferde 2 tablet şeklindedir. Yetişkinlerde bağırsak dışı amebasiyas tedavisinde 2 gün süreyle günde 4 tablet ve bunu takiben en az 2 ila 3 hafta süreyle günde 2 tablettir. Tedavi genellikle amibi öldüren etkin bir ilaç ile birlikte kullanılır. Eklemlerde ağrı ve şekil bozukluğuna sebebiyet veren devamlı bir hastalık olan romatoid artritin tedavisinde günde bir tablet olarak kullanılır. İlacı hangi sıklıkta ve kaç tablet kullanacağınızı doktorunuz belirleyecektir. Tedaviye vereceğiniz cevaba göre doktorunuz daha yüksek doz ya da daha düşük doz önerebilir. Size önerilen dozu aşmamanız tavsiye edilir. Bebeklerde ve çocuklarda dozaj tercihen vücut ağırlığına göre hesaplanır. Sıtma tedavisinde çocuk hastalarda haftalık baskılama dozu baz olarak kilogram başına 5 mg'dır. Ancak ağırlığa bakılmaksızın yetişkin dozu aşılmamalıdır. Şartlar izin verdiği takdirde baskılama tedavisi enfeksiyona maruz kalmadan 2 hafta önce başlamalıdır. Ancak bu yapılamazsa çocuklarda kilogram başına 10 mg'lık doz 6 saat ara ile 2'ye bölünerek verilebilir. Baskılama tedavisi endemik alandan çıktıktan sonra 8 hafta sürdürülmelidir.
Akut nöbetlerin tedavisi için düşük ağırlıktaki erişkinlerde ve bebekler ile çocuklardaki dozaj şu şekilde olmalıdır. İlk doz kilogram başına 10 mg, ikinci doz ilk dozdan 6 saat sonra kilogram başına 5 mg, üçüncü doz ilk dozdan 24 saat sonra kilogram başına 5 mg, dördüncü doz ilk dozdan 36 saat sonra kilogram başına 5 mg'dır. 65 yaş üzerindeki hastalarda ilaç kullanımı ile ilgili yeterli çalışma bulunmamaktadır. Ancak ilacın büyük oranda böbreklerden atıldığı bilindiğinden böbrek fonksiyon bozukluğu olan hastalarda ilaca karşı toksik reaksiyon riski fazladır. Yaşlı hastaların böbrek fonksiyonlarının azalmasından dolayı doz seçiminde dikkatli olunmalı ve böbrek fonksiyonları izlenmelidir. Kutlu film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. Klorokin fosfat veya kutlu film tabletin içeriğindeki maddelerden herhangi birine alerjiniz varsa bu ilacı kullanmayınız. Kutlu film tablet, retinal veya görme alanı değişikliklerinde kullanılmamalıdır. Eğer sara, havale veya nöbetler geçirdiyseniz, karaciğer veya böbrekleriniz ile ilgili bir sorun yaşadıysanız, daha önceden işitme ile ilgili bir rahatsızlığınız olduysa, ailenizde veya sizde çok nadir görülen bir kan pigmenti rahatsızlığı olan porfir mevcut ise, sedef hastalığınız varsa, kas güçsüzlüğü hastalığınız varsa, bu ilacı doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Kutlu film tableti hamilelik sırasında veya emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Hekim tarafından sıtmanın baskılanması veya tedavi amacı ile sağlanacak faydanın olası zararlardan daha fazla olacağına karar verilmesi haricinde hamilelik sırasında bu ilaç kullanılmamalıdır. Klorokin etken maddeli kutlu film tabletin kullanımıyla ulaşabilecek olası yan etkiler şunlardır. Alerjik reaksiyonlar, solumada güçlük, yüz, dudak, dil veya boğazda şişme nedeniyle yutkunmada güçlük, deride kaşıntılı kızarıklık, sinir sistemi bozuklukları, baş ağrısı, sersemlik, baş dönmesi, havale veya nöbetler, ruh hali ve davranışlarda değişiklik, kas güçsüzlüğü, yorgunluk, dolaşım sistemi bozuklukları, kan hücrelerinde azalma, kalbin etkinliğinde değişiklikler, kalp kasında zayıflama veya değişiklik, hipotansiyon gibi yan etkiler görülürse en yakın zamanda doktorunuza başvurmanız önerilir. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bu yan etkilerden birini fark ederseniz en yakın zamanda doktorunuza başvurmanız önerilir.
Deri ile ilgili bozukluklar, sedef hastalığı ve kaşıntı dahil deri döküntüsü, deri soyulması, muhtemelen ağız ve burunda sulu kabarcık oluşumu, tıbbi tedavi gerektiren gün ışığına duyarlı olma hali, saç renginde değişiklik ve saç dökülmesi, görme bozuklukları, işitme bozuklukları, karaciğer bozuklukları, kutlu film tabletin kullanımı ile görülebilecek olası yan etkilerdir. Bu videonun sizin için faydalı olduğunu inanıyorsanız lütfen destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Deneyimlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın.